Cepkolik YouTube kanalında yeni bir incelemeye hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü inceleme konuğum Oppo'nun en iyi kulaklığı Oppo Enco X. Enco X gerçekten farklı bir kulaklık. Yani şimdiye kadarki Oppo'nun üretmiş olduğu en iyi kulaklık olduğunu düşünüyorum. W otuz bir, W elli bir, Enco Air ve diğer kulaklıklar arasında e, gözle görülebilir farklar var. Oppo W elli biri incelediğim zaman e, gerçekten çok beğenmiştim ve hemen gidip kendime bir adet satın aldım. Uzun zamandır da W elli biri kullanıyorum. Enco X e, W elli birden de W otuz birden de e, Enco Air'dan da e, gerçekten daha iyi bir kulaklık. Daha pahalı bir kulaklık. bin beş yüz lira olan fiyatın hakkını gerçekten veriyor mu? Bunları daha yakından inceleyeceğiz. bin beş yüz lira verdiğimiz bir kulaklıktan e, beklentimiz de ister istemez fazla olacaktır. Bakalım bu beklentimizi karşılıyor mu? E, Hemen şöyle kutusu hakkında e, birkaç yorumda bulunayım. Kutusu biraz büyük geldi bana. E, Bakalım bu büyüklüğün içerisinden ne çıkacak? E, Arka kısmında birkaç teknik özelliğe yer verilmiş. E, Onun dışında da herhangi bir ekstra bir özellik yazmıyor. Ee, sade bir kutu tasarımı olmuş. İsterseniz hızlıca şu kutuyu hemen açalım. Ha. Evet. Beyaz kutunun içinden bir adet daha siyah kutu çıkıyor. Aynı kutunun e, siyahını tekrar içine koymuşlar diyebilirim. Çünkü arkasında da bir teknik özelliklerin aynısı yazıyor. Ön tarafı çok daha fazla şık. Oppo Enco X yazıyor ve bir adet X e, ibaresine yer verilmiş. Yani kutusu çok şık. Çok merak ediyorum nasıl bir kulaklık. Kutuyu ilk açtığımızda bizi e, muhtemelen garanti belgesi ve kullanma kılavuzu diyeceğim ama e, kullanma kılavuzu yok. Garanti belgesi çıkıyor. Garanti belgesinin ve kullanma kılavuzu birleşikmiş arkadaşlar. Bir yüzü garanti belgesi, diğer yüzü kullanma kılavuzu. Kulaklıkların kullanma kılavuzunda yararlı bilgiler olabiliyor. Hem teknik özelliklerine yer verilmiş hem de e, dokunmatik kontrollerin nasıl işe yaradığını söylemişler. Güzel. E, biz zaten bahsedeceğiz. Gerçekten çok şık bir e, kutuyla karşı karşıyayız. Hemen size şöyle göstermek istiyorum. Burada küçük bir kutu var. Small ve large boyutunda iki adet silikon koyulmuş. Bu da e, kulağınızın boyutuna göre değiştirebileceğiniz anlamına geliyor. Muhtemelen kulaklıkta takılan silikon boyutları medium seviyesinde. Bir çift small, bir çift de large silikon yedek koyulmuş. E, W elli birde de böyle bir yedek vardı. Kulaklığın poşetini çıkardığımızda e, İnanılmaz şık bir kulaklıkla karşılaştık arkadaşlar. Yani, e, gerçekten yanınızda taşırken de siz de fark edeceksiniz. Biraz yayvan bir kutu olmuş ama, e, parıl parıl parlıyor yani siyahı. Onu da size şöyle yakından göstereyim. Gerçekten, e, kulaklık çok hoşuma gitti ya. Bakalım başka bir şey var mı? Tabii ki de var. E, burada şarj kablosu da yer alıyor. Şarj kablosunu hemen size göstereyim. Beyaz tip C bağlantılı bir şarj kablosu çıkıyor. Keşke bu kablonun rengi de siyah olsaydı ya. Yani çok daha şık olabilirmiş. Onun dışında, e, başka bir şey var mı diye bakıyorum ama muhtemelen yoktur. Evet, yok. Böyle güzel bir kutuyu, e, bozmadan ben şöyle kenara alayım. Kulaklığımıza daha yakından bakalım arkadaşlar. Kulaklığın tasarımı gerçekten takdire şayan. Yeteri kadar da tasarımdan bahsettik zaten. Hemen hızlıca teknik özelliklere girmek istiyorum. Bu kulaklıkta gerçekten çok fazla teknik özellik var. Ama bu özellikler arasında en dikkat çeken özellik benim için, e, gürültü engelleme modu. Çünkü üç adet gürültü engelleme modu var. Bunlardan birincisi şeffaf mod. İkincisi gürültü engelleme modu. Üçüncüsü de maksimum gürültü engelleme modu. Yani diğer kulaklıklardaki gürültü engelleme modunun da daha üstünde bir e, gürültü engelleme modu var. W elli bir ve Enco Air'i anlatırken bu gürültü engelleme modunun yolda yürürken ya da e, araçların çok olduğu bir yerde yürürken kullanılmaması gerektiğini söylemiştim. Çünkü e, gerçekten etraftaki o korna seslerini ya da araç seslerini minimum seviyede duyuyorsunuz. E, bir yerde müzik dinlerseniz hiç duyamıyorsunuz. Şimdi maksimum gürültü engelleme modu olan bir kulaklıktan bahsediyoruz. Yolda yürürken ne gibi avantajlar, ne gibi dezavantajlar olur bilemiyorum. Ee, ama şu bir gerçek ki e, bu kulaklıkla istediğiniz zaman dünyayı kesinlikle sessize alabilirsiniz. Yani uçakla seyahat ederken, otobüsle seyahat ederken e, dış sesleri duymak istemediğiniz zaman gerçekten maksimum gürültü engelleme moduyla dış dünyayla bağlantınızı kesebilirsiniz. Diğer modlardan bir tanesi de normal gürültü engelleme modu. Ee, bu dış sesleri minimuma indiriyor. Ee, dediğim gibi W elli birdeki gürültü engelleme moduyla birebir aynı. Bu modda bile dış sesleri çok az duyuyorsunuz. Ee, şeffaflık modu var burada dikkatimi çeken. Şeffaflık modu nedir? Ee, yolda yürürken bir anda karşınıza arkadaşınız çıktı ve onunla sohbet etmek istiyorsunuz. Kulaklığı çıkarıp tekrar kutuya koymanıza gerek kalmıyor. Çünkü şeffaf modu aldığınız zaman dış sesleri, e, gayet rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. E, bu dış seslerden kastım, e, kuş cıvıltısı ya da, e, araba sesi değil. Karşınızdaki insanla yakın mesafeden konuşurken onu rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Tamamıyla tüm sesleri duymak istiyorsanız da gürültü engelleme modunu kapatabilirsiniz. Birden fazla gürültü engelleme moduyla kullanıcının tercihlerini çoğaltmak E, güzel bir uygulama olmuş. Güzel özellikler diyebilirim. Onun dışında göze çarpan diğer bir konu ise şarj süresi. Oppo genelde telefonlarında ya da kulaklıklarında oldukça hızlı şarja e, yönelen bir firma. Aynı zamanda e, bu şarj süresinin oldukça uzun tutulmasına gayret gösteriyorlar. Bu kulaklıkta e, bu şarj süresini oldukça uzun tutmayı başarmışlar. Oppo Enco X yüzde elli ses seviyesinde şarj kutusu ile yirmi beş saate kadar, şarj kutusu olmadan ise beş buçuk saate kadar müzik çalabiliyor. Bunun yanında şarj kutusu ile on beş saate kadar, şarj kutusu olmadan ise üç buçuk saate kadar da telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Bu da demek oluyor ki tam dolum ile yaklaşık bir buçuk iki hafta bir daha şarj etmeyeceksiniz demektir. Tabii ki bu etkenler değişebilir çünkü gürültü engelleme modu açıkken ya da ses seviyesi yüzde yüzdeyken tabii ki bu şarj süresi biraz daha kısalacak. Ama bir kablosuz kulaklığa göre bu şarj süreleri gerçekten başarılı. Çok uzun giden bir pil ömrü mevcut. Fakat şarj etmesi de uzun sürüyor bence. Çünkü kutuyu yüz on dakikada şarj edebiliyorsunuz. Kulaklık ise kutunun içerisinde seksen dakikada tam dolum elde edebiliyor. Bu süreler biraz uzun geldi bana. Enco Ear ile karşılaştırdığımız zaman süre farkları biraz fazla. Tabii ki bu şarj süresinin etkenlerinden bir tanesi de e, pil kapasitesi. Enco X'in kutusu beş yüz otuz beş miliamper, e, kulaklığı ise kırk dört miliamperlik bir bataryaya sahip. Bu kadar güzel teknik özellikleri olan bir Bluetooth kulaklığın e, Bluetooth versiyonu da tabii ki son sürüm olacaktı. beş nokta iki Bluetooth versiyonuyla karşı karşıyayız. Kablosuz kulaklık ile konuşurken ya da müzik dinlerken hiç kimse kopmalar yaşamak istemez. Bu yüzden Enco X'te Bluetooth beş nokta iki olması gayet sevindirici. Sonuçta e, üst segment bir kulaklıktan bahsediyoruz. En üst sürüm Bluetooth versiyonu olmak zorundaydı. Kulaklığımızın dokunmatik kontrolleri hakkında da hemen kısaca size e, birkaç bilgi vermek istiyorum. Sonraki şarkıya geçmek, arama cevaplamak veya kapatmak için e, kulaklığa iki kez tıklatmanız yeterli. Gürültü engelleme moduna geçmek için de e, herhangi bir kulaklığa bir saniye boyunca basılı tutuyorsunuz. Bunun dışında üç kere tıklattığınız zaman sesli asistanı devreye sokuyor ve en çok hoşuma giden özelliği ise sesi açıp kapatmak için e, parmağınızı yukarı aşağı hareket ettirmeniz yeterlidir. Tabii bu kontrolleri Hey Melody uygulamasını indirerek özelleştirebilmek de mümkün. Oppo Enco X'te aynı zamanda I P elli dört e, sertifikası da bulunuyor. I P elli dört sertifikası sayesinde yağmurlu havada bu kulaklığı kullanabilirsiniz. Rüzgarlı havada bu kulaklığı kullanabilirsiniz. Terle ya da yağmur damlaları temasından çekinmenize gerek yok. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. E, bu kulaklıkla yüzmeye de kalkışmayın. Oppo bu kulaklığı Hi-Fi markası Dynaudio ile birlikte ürettiklerini söylüyor. Ee, gerçekten uzun yıllar çalışmayla ortaya çıkan bir kulaklık. Size dijital olarak en net, en hassas sesi ulaştırmak için gerçekten büyük uğraş sarf edilmiş bir kulaklık söz konusu. Dynaudio'nun en büyük akustik laboratuvarlarında e, büyük çalışmalar sonucunda elde edilen bir kulaklıktan bahsediyorum. Kulaklık hakkında teknik özellikler kısmında bahsedeceklerim bu kadardı. Şimdi bu kulaklığın sesi karşıya nasıl ilettiğini bir test edelim. O testten sonra tekrar görüşmek üzere.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, yaklaşık bir on beş yirmi dakikadır bekliyorum ama dışarıda hiçbir insan yok. Yani hava oldukça sıcak olduğu için çocuklar da dışarı çıkmıyor tabii. Biraz gürültü olsun diye bekledim ama şu an sadece e, hafif bir rüzgar var. Çok az da çocuk sesi duyuluyor zaten. Ee, ben hiçbir şekilde bu arada e, dışarıdaki sesi duymuyorum. Şu an kendi sesimi duymakta çok zorluk çekiyorum. E, muhtemelen siz duyuyorsunuzdur. Rüzgar sesi ya da çocuk sesi duyabilirsiniz. E, sesimin size nasıl gittiği önemli burada. Şu an konuşmamdaki e, netliği ve ses düzeyini gayet iyi bir şekilde anlıyorsunuzdur zaten. Şimdi kulakla bir saniye boyunca basılı tutacağım ve e, aktif gürültü engelleme modunu kapatacağım. E, seste muhtemelen bir değişiklik olmayacak ama dışarıda e, olan sesi çok daha rahat bir şekilde duymaya başlayacağım. E, bakalım ses kalitesinde herhangi bir değişiklik olacak mı? Oo, evet. E, şu an dışarıdaki sesi çok net duyuyorum. E, aslında...
Kardeş. Kardeş sana su gelmesin.
Ha, su mu?
Hala su gelmesin.
<laughs> Tamam tamam. Tamamdır. Sağ olasın, kolay gelsin. Evet, şansıma. Üst komşu da e, bana seslendi o ara. Belki onun sesini de duymuşsunuzdur. Yukarıda halı yıkayacakmış. Sana su gelmesin diyor. Ee, bu videoyu da burada, evet geldi şu an. <laughs> Ay ay. Neyse, videoyu burada kapatmak zorundayım arkadaşlar. Galiba bir elimi yüzümü yıkamam lazım. Hoşça kalın. Bu kulaklıkla e, müzik dinlemek gerçekten çok keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü müzik içerisindeki o basları gerçekten sonuna kadar hissedebiliyorsunuz. Sesi karşıya nasıl ilettiği hakkında da yorumları tamamıyla size bırakıyorum. Bu videoda Oppo'nun en iyi kulaklığı Enco X'i inceledik. Bu ve bu gibi incelemelerin daha fazla gelmesini istiyorsanız ve bizi desteklemek isterseniz e, YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Kulaklık hakkındaki yorumlarınızı da bizimle paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.